Anladım bu acılar bana yokluğundan ibaret. Yandım aşkın yolunda yandım, ne olur yardım et. Sevdikçe üzülürsün dediler, kimseyi dinlemedim. Yalnızlığın dibini gördüm, orada demlendim. Çözdüm olmuyor, acısı dinmiyor. Çok yoruldum, gözüm uyutmuyor. Sana kavuşsam, tutabilirsem hiç bırakmam ellerinden. Kalbimde derin yaralar var, İçinde kaybolduğum anılar. Benim sana herkesten çok ihtiyacım var, anla. Bir ışık yak bu dipsiz kuyudan beni kurtarsana. Kimsenin yeri dolmaz, herkes tek bu dünyada. Gel ne varsa razıyım, yeter ki yürüyelim yan yana. Benim sana herkesten çok ihtiyacım var, anla. Bir ışık yak bu dipsiz kuyudan beni kurtarsana. Kimsenin yeri dolmaz, herkes tek bu dünyada. Gel ne varsa razıyım, yeter ki yürüyelim yan yana.